A ve B gerçel sayılar olmak üzere aşağıdaki sayı doğrusu üzerinde işaretlenmiş 4 sayıdan ard arda bulunan her iki sayı arasındaki uzaklık birbirine eşit. Şu mesafelerin birbirine eşit olduğunu söylüyor. Burada şimdi şöyle bir yöntem uygulayacağım. A o zaman orta nokta olacağı için eksi 1 artı AB eşittir 2A olacak, toplamlarının yarısı. Bir de diğerini yazayım. O da şu ikisi için söylüyorum. A ile 3'ün toplamını 2'ye bölünce AB'yi vermesi gerekiyor. O zaman bu da ne demektir? 2AB olacak. Buna göre birinci denklemde AB'yi yalnız bırakırsak 2A artı 1 elde ederiz. Bunu da getirip burada yerine yazarsanız A artı 3 eşittir. Bir de 2 ile çarpacaksınız. 4A artı 2 olacak. Bu işlemi devam ettirdiğimizde 3A eşittir 1 oluyor. O zaman A'nın değeri 1 bölü 3 olmakta. A'nın 1 bölü 3 değerini iki denklemden birinde yerine yazacağız. Mesela şu denklemde yazacak olursak 1 bölü 3 artı 3 eşittir 2 çarpı A gördüğüm yere kaç yazıyorum? 1 bölü 3 B. Bu işlemi yaptığımızda sol taraf 10 bölü 3 geliyor. Sağ tarafta da bunları çarptığımızda 2B bölü 3. Yani 3'ler gidiyor. B eşittir kaç geliyor? 5. Peki bize neyi sormuş? B bölü A oranını sormuş. 5'i 1 bölü 3'e bölüyorsunuz. Bu işlemin sonucu da E şıkkı çıkar. Evet, A bölü B'nin mutlağı 3C eşit. B bölü C'nin mutlağı eksi 2A eşit. C bölü A'nın mutlağı da eksi 6B eşit. Burada mutlakların yorumunu yaparak bir şeyler elde edebiliriz. Örneğin şu aşamada ben şunu rahatlıkla söyleyebilirim. A bölü B'nin mutlağı pozitif olduğu için C sıfırdan büyük olmak zorunda. B bölü C'nin mutlağı da pozitif olduğuna göre şu işlemin sonucu pozitif çıkması gerekiyor. Demek ki A negatif olacak. Aynı şekilde C bölü A'nın mutlağı pozitif olduğu için eksi 6 bölü B'nin pozitif olabilmesi için B'nin negatif olması gerekiyor. Burada şimdi A bölü B, C bölü B bölü C ve C bölü A. Bu eşitlikleri taraf tarafa çarpacak olursak o zaman şu geliyor. Mutlak içinde A bölü B çarpı B bölü C çarpı C bölü A eşittir. Evet, sağ tarafı şimdi çarpıyorum. Sağ tarafı çarptığımda da 12, 3 ile çarpınca 36 A, B, C gelmekte. Şimdi sol tarafa baktığımızda B'ler gidiyor, C'ler gidiyor, A'lar da sadeleşiyor. Geriye ne kalıyor? 1. 1'in mutlağı da 1'dir. O zaman 36 çarpı A çarpı B çarpı C Kaça eşit olacak? 1'e eşit olacak. O zaman A çarpı B çarpı C 1 bölü 36 olur. Hakan tahtaya yazılı olan aşağıdaki sayılardan birbirine eşit olan 4 sayıyı belirledikten sonra bu 4 sayıyı tahtadan siliyor. Buna göre tahtada kalan sayı nedir? Evet, 4 üzeri 25. 4 üzeri 25 2 üzeri 50'dir. 8 üzeri 28 2'nin küpü olduğuna göre bu da 2 üzeri 60'tır. 16 2'nin 4. kuvveti olduğu için 2 üzeri 60 yapacak. 32 2'nin 5. kuvveti olduğuna göre kuvvetin kuvvetinde kuvvetler çarpıldığı için bu da 60 yapar. 64 2'nin 6. kuvveti 10. kuvvetini aldığımızda bu da ne yapacak? 60 yapacak. Evet, sayılardan birbirine eşit olan 4 sayıyı belirledikten sonra bunları siliyor. Geriye ne kalıyor? 2 üzeri 50. O zaman şıklarda 2 üzeri 50 olan kim var? A şıkkı var. Birinci adımda 2 sayısının karesini alan üstün. Bu adım sonundaki 2 üzeri 2 sayısını elde ediyor. Şimdi birinci adımda ne yapıyoruz? 2 sayısının karesini elde ediyoruz. 2 sayısının karesini alıyor. Üstün bundan sonraki her bir adımda bir önceki adımın adım sonunda elde ettiği sayının nesini alıyor? Karesini alıyor. O zaman şimdi de ne yapacak? 2 üzeri 2'nin karesini alacak. Bir sonraki adımda 2 üzeri 2'nin karesinin nesi olacak? Karesi olacak. Şimdi bunları hesaplamayacağız tabii. Bu 2 üzeri direkt 2. Öteki de 2 üzeri ne oluyor? 4 oluyor. Bir alttaki de 2 üzeri 8 şeklinde gidiyor. Kaçıncı adımın sonunda neyi elde etmiştir diyor? 16 üzeri 6'yı. O zaman 16 üzeri 6 şuradaki kalıba göre yazdığımızda 16 2'nin 4. kuvveti olduğu için 2 üzeri 64 yapar. Evet, bu şekilde adımları ilerlettiğimizde sonuç ne çıkacakmış? 2 üzeri 64 yapanı istiyor bizden. Burada her adımda kuvvetteki çarpma gördüğünüz gibi eşit. O zaman 2 üzeri 64 geldiğine göre 64'ü de 2'nin kuvveti biçiminde yazarsak 2 üzeri kaç gelecek? 2 üzeri 6 gelecek. Bakın, emin olmak istiyorsanız şuraya bakın. Bu da nedir? 2 üzeri 2 üzeri 3. Yani şuradaki kuvvetler kaçıncı adımda olduğunuzu gösteriyor. O zaman buradaki kuvvet de bize 6. adımda olduğumuzu gösteriyor. Bir proje için Türkiye'nin 81 ilinin her ili birinde 16 okul belirlenmiş ve her okul müdürüne bir mesaj gönderilmiştir. Sonra her okul müdürü de bu mesajı okulundaki 35 öğretmene göndermiştir. Buna göre bu mesajın gönderildiği müdür ve öğretmenlerin toplam sayısı nedir? Şimdi burada bakın, sorunun en güzel esprisi şu. Her okul müdürü ne yapıyor? 35 öğretmene gönderiyor. Benden ne istiyor? Müdür ve öğretmenlerin toplam mesaj sayısı. Şimdi müdür 35 öğretmene gönderince bir mesaj da kendisinde olduğu için her okula 36 tane ne gitmiş oluyor? Mesaj gitmiş oluyor. O halde cevap 81 çarpı 16 çarpı, bu işlemi toparlayalım. Bu 81 3 üzeri 4'tür. 16 2 üzeri 4'tür. Aynı şekilde 36 6 üzeri kaçtır? 2'dir. Burada 3 üzeri 4, 2 üzeri 4, 6 üzeri 2 de 2 ve 3'ten dolayı 2 üzeri 2, 3 üzeri 2 olur. Burada 3'lerin çarpımı ne yapıyor? 3 üzeri 6, 2'lerin çarpımı da 2 üzeri 6 yapıyor. Yani cevap 6 üzeri 6 olacak. Cevap C. Soru yine üslü sayılarla ilgili. O yüzden yazarken biraz dikkatli yazalım. 900 bin plastik poşet kullanımı sonucu. Şimdi 900 bin. 900 bin nedir? Şuraya 3 tane 0 ekleyeceksin demek. Bu da 9 çarpı 10 üzeri 5'tir. Evet, bu kadar poşet kullanımı sonucu oluşan kirlilik 5 aracın yıllık ortalama yakıt tüketimine eşdeğermiş. Bu 5 aracın verdiği kirliliğe karşılık geliyormuş. Türkiye'de 18 milyon hane vardır ve her hane yıllık ortalama nedir? 270 plastik poşet kullanıyor. Şimdi Türkiye'de 18 milyon hane varsa 18 milyon nedir? 18 çarpı 10 üzeri 6'dır ve hepsinde nedir? 270 tane üretiliyor. O zaman burayı toparlamaya çalışalım. Şimdilik şöyle bırakıyorum. 27, 18 çarpı 27 çarpı 10 üzeri 7. Böyle bir dursun, belki sadeleşme falan gelir. Şimdi sorunun devamına bakalım. Buna göre hanelerin yıllık ortalama plastik poşet kullanımı sonucu oluşan çevre kirliliği kaç aracın yıllık yakıt tüketimine karşılık gelir? Şimdi o zaman şöyle bir orantı kuruyorum. 9 çarpı 10 üzeri 5 poşet ne yapıyor? 5 araca karşılık geliyor. O zaman 18 çarpı 27 çarpı 10 üzeri 7 nedir? X'tir diyebilirim.
Evet, burada x'i yalnız bıraktığımızda 18 çarpı 27 çarpı 10 üzeri 7 çarpı 5 bölü 9 çarpı 10 üzeri 5 geliyor. Şimdi burada sadeleştirmeleri yapalım. O zaman x eşittir. Evet, 10 üzeri 7 ile 10 üzeri 5 sadeleşti. Oradan bir 10 üzeri 2 geldi. 9 ile 27'yi sadeleştirdik. O zaman 18 çarpı 3, bir de ne var? 5 var. <clears throat> Şimdi bunu toparlayalım. 10 üzeri 2, bunları da paylaştırdığımızda ne geliyor? 5 üzeri 2, 5 üzeri 2 geliyor. Bir de sonda var. 5 üzeri 3 oldu. Daha sonra 2 üzeri 2 geliyor. 18'in içinde de bir 2 var. O da 2 üzeri 3 yapıyor. 18'deki 9 3 üzeri 2'dir. Bir de 3 üzeri 1 var. 3 üzeri. Bu işlemin sonucu da 30 üzeri 3 oluyor. Doğru cevap C şıkkı. Bir televizyon kanalında yayınlanan kamu spotu şöyledir. Türkiye'de her gün 6 milyon ekmek çöpe atılıyor. Ülkemizde 3 günde çöpe atılan ekmekle 2 okul yapılabilmektedir. Şimdi burada bu kamu spotuna göre her gün 6 milyon ekmek çöpe atılıyorsa 6 çarpı 10 üzeri 6 tane ekmek çöpe atılıyor. 3 günde dediğine göre çarpı 3 bu kadar ekmekle ne yapılabiliyormuş? 2 tane okul yapılabiliyormuş. Bu kamu spotuna göre kaç tane ekmek çöpe atılmaktan kurtarılırsa Türkiye'deki 81 ilin her birine bir okul yaptırılabilir. Buna göre 3 çarpı 6 çarpı 10 üzeri 6 tane ekmekle 2 okul yapılıyorsa bir okul için o zaman 3 çarpı 3 çarpı 10 üzeri 6 ekmek atılmaması gerek. Her ile bir okul yapacaksak bir okul için bu kadar gerekiyorsa 81 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 10 üzeri 6 olacak. Bu 3 üzeri 4'tür. Bu 3 üzeri 2, 10 üzeri 6, yani 3 üzeri 6, 10 üzeri 6, 30 üzeri 6 olacak. O halde doğru cevabımız E şıkkı. İnternet üzerinden yapılan 6 turluk bir yarışmanın ilk turuna 1 milyon yarışmacı katılmış. Her turun sonunda o tura katılan yarışmacıların 5'te 1'i eleniyor. Şimdi o tura katılan yarışmacıların 5'te 1'i eleniyorsa 5'te 4'ü oyuna devam ediyor demektir. 10 üzeri 6 çarpı 4 bölü 5. Bir sonraki turda da bunun nesi olacak? 4 bölü 5'i kalacak. Bir sonraki turda bunun 4 bölü 5'i kalacak. Bu şekilde 6 tur olacağına göre 10 üzeri 6 ile 4 bölü 5'in 6. kuvvetini çarpmam gerekiyor. Burada şıklara da baktığımızda 2'nin kuvveti şeklinde, demek ki bunu parçalayacağız. 2 üzeri 6, 5 üzeri 6, 4 üzeri 6, 5 üzeri 6. 5 üzeri 6'lar sadeleşir. 2 üzeri 6. 4 yerine 2 yazınca 2 üzeri 12. 2 üzeri kaç yapacak? 18 yapacak. İki bölmeli dikdörtgenler prizma şeklindeki bir buzdolabının alt bölmesi 1,5 metre, üst bölmesi 0,5 metre yüksekliktedir. Buzdolabının üst bölmesi üzerinde bir magnet varmış. Buna göre yapıştırılan bu süsün yerden yüksekliği metre türünden aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Şu an magnetin yerden yüksekliği 1,5 metreden büyük, 2 metreden de küçüktür. O zaman x diyecek olursak 2 ile neyin arasında olacak? 1,5 metrenin arasında olacak. Yani bizden şunu istiyor. Şıklarda hangisi bu koşulu sağlar? Burada 1,5 yerine 3 bölü 2 yazarsak şöyle bir durum. O zaman x'in karesi küçüktür 4 büyüktür 9 bölü 4. Evet, şıklarda da buna göre bakacağız. O zaman kök 2. Kök 2 karesini aldığınızda 2 yapıyor. 2 bu aralıkta mıdır? 2 bu aralıkta değil. Çünkü 9 bölü 4 2,1 gibi bir değer yapıyor. Evet, karekök 3. Karekök 3'ün karesini aldığımızda 3 bu aralıktadır. Doğru cevap bu olacak. Diğerlerine de bakıyorum. Kök 5'e baktığımda kök 5'in karesini aldığımızda 5 yapar. 5 yukarıdaki x karenin aralığında değil. Aynı şekilde kök 6 ve kök 7 de bu aralıkta değil. Doğru cevap B şıkkıdır. Bir A4 kağıdının uzun kenarının kısa kenarının oranı neymiş? Kök 2 olduğunu öğrenen. Yani uzun kenar kısa kenarın kök 2 katı. Yani burası x ise burası x kök 2. Ceren A4 kağıtlarını kullanarak dikdörtgen şeklindeki bir masanın kenarlarını ölçüyor. A4 kağıtlarını uzun kenarlarını masanın kenarlarına çakacak şekilde ucuca ekleyerek masanın kenarlarını tamamen kaplayarak ölçtüğünde 6. kağıdın bir kısmının dışarıda kaldığını görüyor. O halde masanın boyuna A dersek o zaman 2, 4, 5 taneden nedir? Büyüktür. 5 taneden büyüktür. O zaman şuraya ne yazacağım? 5 çarpı x kök 2 diyeceğim. 6 taneden de ne olacak? Küçük olacak. Ceren bir miktar A4 kağıdının kısa kenarını kullanarak masanın aynı kenarını aynı şekilde ölçtüğünde son kağıdı sarkmadığını görüyor. Yani bu sefer kağıtları dikine koyduğunda, yani şöylemesine koyduğunda burası ne oluyor? X.
Evet, bu sefer demin söylediğim gibi sarkmıyormuş. Bir kenarı x. Kaç tane kullandık bilmiyoruz. Şimdi şuraya dönüyorum. Burada A küçüktür. Şurası kök 72x yapıyor. Burası da kök 50 çarpı x yapıyor. O halde bu sefer k tane kağıt kullansa k çarpı x sarkmadığına göre kimden küçük olacak? A'dan küçük olması gerekiyor. O halde k çarpı x A'dan küçükse A da kök 72x'ten küçükse o zaman şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. K çarpı x küçüktür 72 çarpı x. Buradan x'ler gidecek. K küçüktür karekök 72. O zaman k sayısı 72 nedir? 6'dan büyük, pardon 8'den büyüktür, 9'dan küçüktür. O zaman k sayısı ne olabilir? 8'den 8 civarı 8 olacak. Verilen bir A pozitif tam sayısının karekökü B ve C birer pozitif tam sayı olmak üzere karekök A eşittir B karekök C biçimde yazılabilir. Bu eşitlikte B en büyük değerini aldığında kök A sayısı önce B sayısı kadar mavi, sonra C sayısı kadar gri renk kullanarak modellendiriliyor. Örneğin karekök 28, 128, 8 kök 2'dir. Kök 128 sayısı bu şekilde modellendirebilir demiş. Buradaki bakın şunlar nedir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, diğer tarafı köklü kısmı ne yapıyor? 2 tane ile göstermiş. Demek ki karekök 2'yi neyle göstereceğiz? 2 kare ile göstereceğiz. Bu kurala göre modellenen aşağıdaki sayılardan hangisinin modelinde kullanılan toplam gri renk, gri kare sayısı toplam mavi kare sayısından fazla olur? O zaman sırayla bunlara bakacağız. Kök 32 karekök. Karekök 32 nedir? 4 karekök 2'dir. O zaman biz burada bir modelleme yaptığımızda ne yapacağız? Şuraya 2 tane karekök 2'den dolayı 2 tane yapacağız. Onu şöyle tarayayım. Öbür tarafa da 1, 2, 3, 4. Ne istiyordu bizden? Gri kare sayısı mavi kare sayısından daha fazla olur. Şu an tabi burada kitabın renginde bir terslik var arkadaşlar. Bu kırmızı gözükenler yanlış hatırlamıyorsam gri, ötekiler mavi. Yani şunlar mavi, bunlar gri.
Renk böyle çıkmış. Bunlar gri, gri, gri. Bir daha bakıyorum. Hangisinde modelinde toplam gri kare sayısı toplam mavi kare sayısından fazla olur. Bunda evet fazla. Karekök 48, kök 48 eşittir. Bu da 16, 4 kök karekök 2. Karekök 72, o da karekök 72 nedir? 6 karekök 2'dir. Karekök 96. Evet, bunun değeri de 4 karekök 6 oluyor. Devam edelim. Kök 108, kök 108 bu da 36 çarpı 3'tür. Yani 6 karekök 3'tür. Burada gri ve maviler biraz karıştı ama sorunun gidişatına göre cevabın şu olduğu anlaşılıyor. Çünkü diğerlerinde hep şu daha büyük bundan. Büyük, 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 büyük. Bunda nedir? Tam tersi. O zaman sorulan şey budur.